Şu anda kameramız kayda başladı. Kameraya bir merhaba demek ister misin?
Derim.
<laughs> Merhaba kamera.
Merhaba kamera. Ne haber, iyisin?
Başını yaslama.
Tamam.
Okay, Papa Tango Sierra müsait olduğunuzda giriş ve kalkışa hazırız efendim.
Sağda Papa Tango Sierra giriş kalkış serbest, rüzgar 0.30'dan 15 knot.
Rüzgarında kalkışa devam ediyoruz Papa Tango Sierra.
Vay arkadaş.
Kurtardık.
Evet, nasılsın? Güzelim, var mı sıkıntın? Yok.
Yok ya.
Çok güzel. Zaten havalandığımız zaman acayip keyif alacaksın. Evet, kumanda beraber.
Tamam.
Eline tut kumandayı gayet güzel bir şekilde.
Tuttum.
Gazı açtıkça çok gürültüler artacak ve senin daha önce uçtuğun uçağa nazaran çok daha hızlı olduğunu fark edeceksin.
<laughs>
Tamam mı? Bir anda havalandığımızı falan da hissedeceksin. Bunların hepsi normal. Evet, gazı yavaş yavaş açıyorum.
Tamam.
Açmaya başladıkça ne oluyor? Gürültüler de artıyor farkındaysan, değil mi?
Evet.
<laughs> Evet. Maksimum güce çıktık.
Oha ya.
Evet.
Oha.
Seviye doğru açıyoruz biraz.
Serbest, rüzgar 0.30'dan 15 knot.
Evet, böyle tutuyoruz. Hop, şu an havadayız zaten.
Serbest Tango.
Evet, nasılsın?
Wow.
<laughs> Muazzam bir hız değil mi?
Wow. Wow.
Buradan sağa doğru dönüyoruz.
Ya ya.
Evet.
Oha.
Normal tırmanışımıza devam ediyorum. Her şey normal. Evet, burada kuşlar var.
Tamam.
Kuşlara dikkat edelim. Her şey normal. Evet.
Bu azgın boğa gibi, ben bunu kontrol edemem ya.
Evet. Mixture, biraz mixture ayarlaması yapıyorum. Her şey normal şu anda. Normal tırmanışımıza devam ediyoruz. RPM'i düşüreceğim. Motorun sesi değişecek. No, no panik.
Tamam.
Tamam.
Sen bana panik yapacağım zaman söyle, yapmayacağım zaman söyleme.
<laughs> Okey.
<laughs>
Evet, RPM'i düşürüyorum. Çok güzel. Uçağımız rahatladı. Evet. Çok güzel. Ve şu anda 2000 feet'i aldık, farkında mısın?
Evet.
Evet. Cıps diye 2000 feet'i geri veriyoruz bir anda. Çok hızlı bir tayyare. Evet, 2000 feet. Düz uçuş.
2000'de mi yapıyorsun hareketleri?
Evet, normalde 2000 feet'te öğrencilerle beraber 2000'de uçuyoruz. Her şey normal. Turu terk ettik. Kule ile meydan arasında git gel yapıyoruz. Kule karşıda bak, görüyorsun değil mi? Karşımızda.
Nasıl karşımızda ya?
Kule kule bak. Televizyon kulesi var ya hayatım, onu diyorum.
Ha, ben de bizim kuleden bahsediyorsun sanıyorum.
Ha ha. Yok, o değil, o değil. O.
Tamam.
Evet, nasılsın bakalım?
Aa, süperim ya.
Her şey yolunda mı?
Evet evet.
Kendini iyi hissediyorsun.
Çok iyi hissediyorum.
Hiçbir anormallik yok.
Acıma bana, çok iyi hissediyorum.
Tamam hayatım, hiç merak etme, sana acımayacağım.
<laughs> Tamam.
Peki ya, normal tırmanışımızı yaptığımız için RPM biraz daha düşürüyorum.
Tamam.
23-23 olacak. Evet, 23-23 yapıyoruz. İyice rahatlıyor tayyare. Evet, bak ne kadar huzurlu bir şey oldu, farkında mısın?
Evet ya.
Evet. <clears throat> Nasılsın bakalım?
Valla sen benim bu darlık hissimi yendin ya. Allah ne muradın varsa versin sana ya.
Versin versin. Şu an 2500 olmuşuz bu arada. <laughs> Çok hızlı yükselebiliyoruz biliyorsun bu uçaklarda.
Evet. Evet ya, ne çok çıktık ya. Biz hala 500 fitte flap şeyi kapatıyordum.
<laughs> Değil mi?
Fuel pump kapatıyordum ben.
<laughs> Evet. Hadi bakalım, al kumandayı.
Kumandayı alayım. Aldım.
Evet. İnanılmaz seridir. Evet.
Azıcık sağa sola kayayım mı?
İstediğini yapabilirsin.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Hadi bakalım. Evet.
Aa, süper bir şey bu ya.
Tabii ki.
Simülatör oyunu gibi direkt tepki veriyor.
Evet. Tabii ki. Acayip tepki veririm. Çok güzel. Aferin sana. Çok güzel. Aferin. Çok güzel.
Ne kadar yatıyor biliyor bunlar?
Yani sen kendi uçaklarında 60 derece mi yatıyorsun?
En fazla.
Tabii bunda çok daha fazla yatabilirsin tabii ki.
Ani manevra yapabilir miyim?
Valla bana haber vermek kaydıyla yaparsın.
Tamam. Sola ani döneceğim.
Nereye döneceksin?
<laughs> Ne bileyim ben, sola döneceğim işte.
Ani neden? <laughs> O zaman devri biraz açalım istersen ki daha kontrol ol.
<laughs> Tamam. <laughs>
Çünkü ben şu an rejimi ona göre ayarlamıştım.
Tamam ya da sen takıl ya.
Evet. Evet, şimdi daha rahat uçağımız, evet. Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Aa, süper bir şey bu ya.
Tabii ya, ne diyorsun sen?
Oha ya.
Evet. Evet. Evet, çok hoşuna gidiyor değil mi? Evet. <laughs> Harikasın. Dutch roll yapıyoruz şu anda. Aferin sana. Peki. <laughs> Oo. Evet, soldan çevir bir tane. Çevir, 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 çevir.
<laughs> Oo, süper ya.
Oo.
Bir tane daha çevireyim, bir tane daha çevireyim mi?
Nasılsın? <laughs> Evet. Sen çevirdin zaten. Hadi bir çevir. Çek yukarı.
Tamam.
Evet, soldan çevir şimdi. Evet, çevir. Evet.
Ay bu ne ya? Bu ne ya?
Evet. Bu ne ya?
Yankee Bravo Bacak
<laughs> İşte akrobasi uçuşu bu. <laughs> Evet, süper şahane.
Vay arkadaş ya.
Hadi bakalım, bir tane de sağdan çevir. Çek yukarı, çek. Önce çek bunu yukarı, sağdan çevir. Evet, çevir. Evet, düzelt şimdi yavaş. <laughs> Evet, 3000 fit oldum bu arada. Biraz alçal. <laughs> 2000 olsun.
Tamam.
Evet. <laughs> Aferin sana. Çok iyi, çok iyi gidiyor.
E abim çeviriyorum dönüyor zaten ya.
<laughs> Evet, ne güzel işte değil mi? <laughs> Evet, bu işi sevdireceğim sana, söz.
E?
<laughs> Süper şahane.
Ya senin istediğin bu işi bana sevdirmek olsun ya.
<laughs> Aynen öyle.
Ben sevgi pıtırcıyım.
Evet. Çok güzel. Pekala, o zaman loop atabiliriz şimdi bir tane takla.
Hadi canım, gerçekten mi?
Tabii ki, ne diyorsun sen ya? <laughs> Evet, çek bakalım, çek.
Vallahi mı?
Çek, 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 çek.
Ya inanmıyorum ya.
Çek, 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 çek.
<laughs>
Bak tersteyiz. Burada biraz boşla. Evet, yer çekimi var çünkü. Çok güzel. Tekrar dünya geri. Çek. Çek. Çek, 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 çek. Aferin sana. İşte takla attın.
Vay anasını ya.
<laughs> Ay anasını ya.
Aa süper ya.
Ne haber? Hadi bir tane geri dönüş çalışması yapalım.
Ne yapalım?
Çek. Çek şimdi gene. Çek. Çek, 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 çek. Aferin. Çek, çek, çek. Çok güzel. Bak şimdi yarım küban 8. Burada ters 45'te duruyoruz. Soldan çıkartıyoruz. Hop. Güzeldi. Hop geri döndük, gördün mü?
Gördüm ya.
Ha, nasılsın be ya?
Görme mi ya? Ben süperim ya. Sen uçağı yere vur istiyorsan ya.
<laughs> O zaman maksimum güce çıkıyoruz. Bir tane fıçı tonu yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
Hem yatışlı hem çekişli bak. Şimdi sola bak.
Tamam.
Sola bak. Çek. Yatış ver şimdi. Yatış ver, ver, ver. Çekişe ve yatışa devam et. Yeterli. Çok güzel. Tut böyle. Tut böyle. Karşıya bak. Hop. Kendi kendine çıkıyor bak. Nasılsın?
Süperim.
Aynısını sağdan yapalım şimdi. Tekrar çek.
Tamam, çekiyoruz.
Çek. Sağa doğru yatır. Evet. Çekişe devam et. Yatışa yap. Yumuşak hep. Yumuşak hareketlerle. Çok güzel. Süper şahane. Oo, nasılsın?
Süperim.
Süpersin.
Evet.
Peki az önce yaptığımız manevranın şimdi aynısını yapalım. Yarım kiban 8. Çek yeri. Çek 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 çek. Çek çek, çok güzel. Buraya geldiğinde dünya tam karşımıza. Ters 45. 1 2 düzelt. Bravo. Tık burada dur. Evet.
Tamam.
Evet, yatıştan çıkıştan çıkalım. Çok güzel. Hadi bakalım bir tane daha takla. Çek. Çek. Çok güzel. Çek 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 çek. Evet, burada biraz boşalt. Evet, dünya ters yüz. Çok güzel. Şimdi çekmeye başla. Çek. Çek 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 çek. Helal olsun. İşte bu kadar.
Bravo son yaklaşma tanıyor.
<laughs> Biraz yavaşlıyorum. Biraz düz uçuş yap, biraz rahatla.
Tamam. Tamam.
Evet, nasılsın bakalım?
Süperim ya.
<laughs>
Aa hiçbir şeyim yok. Yolda yürüyor gibiyim ya.
Evet, işte bu. <laughs>
Vallahi yolda yürüyorum gibi.
Evet.
Hatta yoldan daha mutluyum yani şu an.
Evet, kumanda sende.
Tamam.
Dünyanın en güzel uçağı bu.
Bence de ya.
Tabii dünyanın en yakışıklı pilotu da burada.
Vallahi sen şu an dünyanın en güzel adamısın zaten şu an ya. Hiç şansın yok yani ha.
<laughs> Evet. Evet, süper şahaneyiz gördüğün gibi. Yani ne kadar smooth uçuyor farkındasın.
Ya evet ya. Yani.
Evet, şimdi bana bırak kumandayı bir parça.
Tamam.
Okey. Okey. 3000 fit alalım. Evet, 3000 fit aldık.
<laughs>
Evet, hop, 3000 fit alalım. Hemen alıyoruz değil mi?
Tamam.
Peki, şimdi spin yapacağız.
Ne yapacaksın? Hadi canım ya.
Spin yapacağız. Bu, evet, soldan bir tane spin yapacağız.
Hadi canım ya.
Bu milletin ödünü patladığı manevra biliyorsun.
Ben. Tamam hadi bakalım ben.
Hiç öyle bir şey olmadığını göreceksin spinde.
Tamam.
Tamam mı? Çok normal. 3000 fite tutuyoruz böyle.
Tuttum kemerlerimi.
Evet, evet. Kumanda bende.
Tamam senin kumanda köpeğin olsun ya.
Tamam mı canım? Bak, çekiyoruz. Evet. Evet, çektik. Evet, spin. Sağdan bastık.
Abi bu dünyanın en güzel şeyi ya.
Düzeldi. Evet, tam gaz. Evet, çıkıyoruz. Evet.
Aa bu ne ya? Bir daha yapalım, bir daha yapalım, bir daha yapalım, bir daha yapalım.
Evet. Okey. Spin'di bu. Bu bak gördün mü? Ya ne kadar irtifa kaybettik. Gördün mü?
Aa.
Muazzam bir irtifa kaybı var. Farkında mısın? Yani yaklaşık 800 fit, 900 fit hatta 1000 fit kadar bir irtifa kaybı.
Ya ne kadar, kaç daire attık ki ya spin?
Bir tane.
Yani bir budakta,
Abi ben buna ölürüm ya.
evet, bir budakta bu kadar muazzam irtifa kaybı oluyor, görüyor musun? Yani <clears throat> işte evet, spin'in özelliği bu zaten.
Evet ya, bir tane atıyoruz. Ne kadar çok irtifa kaybediyoruz ya.
Evet, tekrar yapıyoruz.
Tamam hadi yapalım.
Okey. Şimdi burada duruyorum tekrar. Bu sefer sağdan yapacağız.
Tamam.
Okey, çekiyorum tatlı tatlı yukarıya. Her şey normal. Çok güzel, çok süper şu an. Evet, çekişe devam ediyoruz. Buradan sağdan bastım. Bak kafa gitti aşağı. Sol pedalı sonuna kadar bastım, tuttum. Yarım spin. Çok güzel. Tekrar çıkıyoruz. Hoppa.
Uhu.
Okey. Nasılsın?
Aa, harikayım ya.
Okey. Şimdi gene kumanda bende.
Tamam.
Bak başka bir şey göstereceğim sana.
Tamam.
Sürat saatine bak.
Tamam.
Sürat saatini görüyor musun?
Görüyorum.
Evet.
Yuh.
Evet. Görüyor musun sürat saatini?
Oh.
Hala görüyor musun?
Oh.
Okey. Görmeye devam et.
Hey, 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 hazırım.
Evet. Hazır mısın? Evet. Soldan şimdi başladık. Evet.
Hazırım. Vay anasını ya.
<laughs> Evet.
Ya.
Bu da accelerated spin şu anda.
Ya.
Evet.
Oha ya.
Vay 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 vay. Nasılsın?
Ay süperim.
<laughs> Evet.
Süperim. Hatta böyle bir ara karardım yani.
<laughs> Çok güzel. Buradan şimdi dışarıya bak, sola bak.
Ya.
Evet. Vertical line'ı çıkardık şimdi.
Ya bu ne ya?
Evet. Buradan aşağı tekrar bırakıyoruz bak. Evet. Vay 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 vay. <laughs> Evet.
Arkadaş ya.
İşte bu. Benim dünyama hoş geldin.
Hoş bulduk ya.
Oo. <laughs> Evet.
Gene geleyim mi? <laughs>
<laughs> Tutuyoruz böyle.
Ya.
Hoppa. Yukarı çekiyoruz. Şimdi sola bak. Sola bak. Bak burada duracağız. Sürat saatine bak, sola bak. Çapraz kontrol. Bak durduk, sürat saatini görüyor musun?
Ya durduk be.
Bak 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 durduk, evet. Bak şimdi aşağı gidiyoruz. Hadi bakalım aşağı. Hoppa.
Arkadaş.
Nasılsın? <laughs> Maksimum güç. Yere indik şimdi.
Arkadaş. Arkadaş. Ay süper ya.
Evet. Ya, uçuyorum ben ya.
Uçuyorum ben ya.
Evet. Hoppa. <laughs> Oh.
Ulan zevkten öldüm ha. <laughs>
<laughs> Nasılsın? <laughs> Süper şahanesin.
Ay süperim ya.
Hadi bakalım biraz da ters uçalım. Yeah. Evet, hep düz uçmak olmaz.
Ay işte bunu istiyorum ya.
Yes.
Abi ters uçuyoruz ya.
<laughs>
Ters uçuyoruz. Adam ters uçuyor ya.
Evet, hadi bakalım. Şimdi sen ters uçacaksın.
Ben ters uçacağım.
Evet, ters uçacaksın.
Uçayım.
Evet, maksimum güç. Kumanda sende. Evet, çek.
Orada para.
Yavaş yavaşça yatır böyle. Evet.
Tamam.
Burada tut. Yumuşak, yumuşak canım. Evet. Biraz ileri it kumandayı. Evet, böyle tut. Evet, ters uçuyorsun, kumanda sende.
Ya ne yapıyorum ya?
<laughs> Hey, evet, düzelt uçağı.
Ne?
<laughs> Aferin sana. <laughs> Süper şahanesin abi. <laughs>
Oha ya. Oha yani. Ay çok güzel ya.
Yeah. Evet. <laughs> Buradan sağdan dönüyoruz. Gazı kesiyorum biraz. RPM rahatlasın.
Arkadaş bunun koltuğu da ya. Benim kıçım başım çıkıyor bizim uçaklarda ya.
Evet. <laughs> Biz de böyle. Şimdi birkaç tane alçalma yapalım.
Para var, huzur var ya.
Evet.
Evet efendim, Papa Tango Sierra çalışmamızı tamamladık efendim. Birkaç tane touch and go yapmak istiyoruz.
Papa Tango Sierra son yaklaşma serbest.
Abi direkt yaklaşıyoruz son yaklaşma olarak. Tango Sierra. Evet.
Ezer Araya istasyon.
Evet, direkt yaklaşma serbest dediler, yaklaşıyoruz.
Tamam.
Süratimize bakar mısın? 160. <laughs>
Ya şu inişi çok merak ediyorum ben ya.
Evet. Evet. 160'da yaklaşma yaptın mı? Pardon, 180.
Ya ben 110'a çıkmadım uçakta be.
<laughs>
120'ye çıktım, kafama vurdular. <laughs>
Evet, buradan sağa doğru dönüyoruz. Çok güzel, çok rahat olacaksın. Relaxing, gayet relaxing. Evet, al kumandayı.
Ben alayım kumandayı.
Evet, kumanda sende ama çok yumuşak hareketler.
Tamam.
4 mili ikaz.
Evet. Evet, ben yardımcı oluyorum.
Tamam.
Devam ediyorum. Güneyden güneybatısı alamadım.
Evet, yumuşak.
Güneyden mi yaklaşıyorsunuz efendim? Güneyden mi geliyorsunuz?
Evet, yumuşak. İrtifamız çok normal bu uçak için, tamam mı? Bak şimdi pisti göremeyiz eğer böyle yaklaşırsak, görüyor musun?
Yaklaşmaya devam ediyorsunuz.
Onun için sağ pedal basıyoruz.
Evet.
Soldan şöyle tutuyoruz bak hayat. Sürat 100'ün altına düşmeyecek ama.
Mutabık efendim.
Anladım, 120 şu an zaten.
Evet.
Taşangı serbest rüzgar 30'dan 13'ten.
Rüzgar altı kaçınca devam ediyor. Thank you. Evet.
Kafamı çekeyim mi, görüyor musun?
Yok canım, görüyorum bak, sen de gör.
<laughs>
Bak burada hafif gaz veriyorum hatta. Bak palyaya girdim gazlı.
Ece nasıl inecek bu uçak böyle ya?
Evet bak burada tutuyorum böyle.
Sierra mı efendim?
Tamam bak hoppa. Evet. İndik. Gördün mü?
Vallahi da indik ya.
Evet. Evet. Touch and go yapıyoruz.
Hadi canım.
Evet.
<laughs>
Evet. Hop tekrar kalktık. Evet kumanda sende.
Tamam.
Evet sağa doğru yatır.
Müsaade ederim.
Evet dönüş, çekiş.
Devam
Evet bak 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 işte uçak dediğim bu. Bakar mısın değil mi?
Arkadaş ya.
Ha? <laughs> Evet.
Arkadaş ya.
Süper şahanesin evet. Rüzgar altına devam et buradan böyle çok güzel. Aynen devam. Evet tırman birazcık. Evet çok iyi. 1000 fite kadar tırmanabilirsin. Evet 1000 fit düz uçuş.
Uniform Foxtrot India tekrar ediyorum efendim. Güneybatıdan yaklaşmaya devam edin.
Evet.
4 mili ikaz, 1500 fit muhafaza.
23-23 yapıyorum.
6 metre 1017.
6 metre 101'de güneybatıdan 1500 fitte yaklaşmaya devam ediyorum.
Evet rahatlatıyoruz uçağımızı hocam. Evet.
Transponder'ım 1213 bağlı, 4 fit kala ikaz edeceğim. Tango Foxtrot India.
Evet nasılsın?
Hazırım.
Nasılsın?
Kullanma
<laughs> İyi misin?
İyiyim ya, ben iyiyim ya.
Tamam.
Ben bayağı iyiyim ya.
Tamam. Çok iyisin tabii. Bak güneş falan her şey süper şahane görüyor musun? Okay.
Görmem mi ya?
You welcome my world yani hiç.
Ya biz neler yaptık öyle ya?
<laughs> 5.
Ben uçağı ters mi kullandım acaba?
Evet uçağı sen ters uçurdun abi.
Sen spin falan mı attın öyle?
Attın abi. Hem sağ hem sol.
Bir şeyler oldu ya.
Yaptın abi. <laughs> Okay. Bak şimdi daha makul bir yaklaşma yapacağız. Tamam mı abiciğim?
Tamam.
Evet. Buradan sağa doğru dönebilirsin istiyorsan. Evet. Normal yaklaşmaya devam et.
Efendim.
Abi iyi tatiller dileriz. Hafta sonu planlı uçuşumuz yok, sürpriz olabilir.
Evet. Burada gazı biraz alıyoruz geriye.
Anladım bir tanem. İyi üzere.
Biraz gazı geri alıyorum. Çok güzel.
Sağ olun.
Çok güzel. Hatve'yi açıyoruz. Mixture rich yapıyoruz. Tango Sierra son yaklaşma touch and go.
Okey Papa Tango Sierra 05 Tango serbest, rüzgar 0.30'dan 14 knot.
0.30 14 touch and go serbest 05 için Tango Sierra. Bu uçakta konuşmalar bile başka güzel değil mi?
Abi insan bizim uçaklarda var ya, sürekli aklında bir düşme şeyi var. Bu uçak düşmez arkadaş.
<laughs>
Tır gibi, o hava tırı yani.
Pisti görüyorsun. Evet, yaklaşmaya devam ediyoruz.
Ha gördüm.
Evet, biraz daha gaz alıyorum geri.
Tamam.
100 olması lazım hızımızın çünkü çok hızlıyız şu anda. Şimdi sağa doğru döndür biraz yumuşak.
Tamam.
Bak sağa doğru ben pedal basıyorum sana yardım etmek için. Ve buradan hafif yukarı alıyorum hayatım. Bak böyle tutuyorum, tamam mı?
Tamam.
Bak böyle iniyoruz biliyorsun.
Abi yan gidiyoruz ha.
Yan gidiyoruz, evet. Yan olarak tutuyorum bak böyle, tamam mı? Kuşlar falan geçiyor sağımızdan solumuzdan. Geçsin abi.
Lan çime ineceğiz gibi geliyor bana ama.
Ve yok gelmez. Bak buraya geldik abi. Tamam, palyayı gazlı yaptım bak. Hop gazı kestim.
Gördüm.
Hop.
Levye geride.
Evet tutuyoruz böyle. Hop. Çok güzel. Biraz öne doğru açıyoruz. Tam gaz.
<laughs>
Tutuyoruz. Hop tekrar havada zaten. Var mı böyle bir şey?
Yok.
Evet. Evet bak.
Yok.
<laughs> Yok değil mi?
Yok arkadaş yok. Yok.
<laughs> Okey, sağdan dönelim. Çok güzel. Tırmanışıyoruz.
Abi şu dönüş süper ya.
Evet.
Hastasıyım ya.
Tabii ki öyle ya.
Bütün gün dönerim böyle.
Öyle diyorsun. <laughs> Çok güzel. Süper şahanesin. Gayet iyisin. Kumandalarda da çok başarılısın. Evet. Böyle mesela değişik bir şey yapalım. Ne yapalım? Rüzgar altında ters uçalım. Ne dersin?
<laughs>
<laughs> Evet, tersteyiz bak. Rüzgar altında ters uçuyoruz. Nasılsın?
Ay ters ne yapayım işte, iyiyim, ters uçuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Valla ben de iyiyim be yani.
İyi be.
Uğraşıp duruyorum yani böyle.
Olsun be.
<laughs> Ya millet düz uçar, biz böyle rüzgar altında ters uçuyoruz abi ya.
Efendim Uniform Foxtrot India.
Bu ne ya?
<laughs>
Abi Ramazan abi diyeceğim. Alfa Yankee Sierra rüzgar altı ters uçuş. <laughs>
Ters. <laughs> Rüzgar altı şu anda tersiyiz efendim. <laughs>
Evet, düze geçince report düz uçuş.
Pozisyon nedir efendim? Son pozisyon nedir?
Evet, sağa dönelim.
Efendim Muay'dan güneybatısından 4 nokta 3 nautical miles yaklaşıyorum.
Evet.
Biz ne kadardır uçuyoruz şu an?
İkaz
Şu anda tam 25 dakikadır havadayız.
Valla.
Evet, şu an inişe, tam inişe bağlıyorum abi.
3 milde ikaz ediyorum efendim.
6 metre 1017 142 ikaz ediyorum. Teşekkürler.
Evet canım. Nasılsın, iyi misin?
Ya çok iyiyim, bomba gibiyim ya.
Tango Sierra 05 serbest,
Fıstık. <laughs>
Sıfır daralma, sıfır mide
rüzgar
Hey, that's why you fly with the best.
bulantısı. Ya.
<laughs>
Ya.
Oh, saçları çıktı.
Olmaz.
Papa Tango Sierra 05 Tango serbest 0.30 dereceden 15 knot.
Ya, tam inişe bağlıyoruz efendim. Teşekkür ederiz. Yaklaşıyoruz.
Anlaşıldı.
Evet abi.
Arkadaş çok yüksekte nasıl iniyor, ben aklım ermedi ona ya.
Evet. Süratimiz 160 ve çok yüksek değil mi? <laughs> Anında dururuz gazı keser kesmez yani.
Evet çok yükseğiz yani.
Bak buradan motor kaybetsek oraya kadar süzülmeyebilir bile, biliyor musun?
Hadi ya.
Bak gazı tamamen kestim, bakalım süzülecek.
Vallahi süzülmezmiş ha.
Evet. Bak hop çöktü, gördün mü? Nasıl gidiyor kafa aşağı.
Kaldırırız azıcık.
Fazla. Tabii kaldırırsın, biraz sağa dön.
Bunun şeyi ne peki? Bizim uçaklar 72 knot'ta 5 süzülüş var ya.
O yüzün altına düşme.
Bunun ne? 100 mü?
Tut ama bak göle iniyoruz. Görüyor musun abi? Yani tutma tut, belki.
Ece inmeyiz göle ya.
<laughs> Hadi bakayım.
Vallahi inmeyiz ha. Yürü yürü gidelim.
Biraz sola git.
<laughs>
<laughs> Bakalım şöyle hızlandır bir aşağı doğru hızlansın. Ha, şöyle bir hızlansın bakayım.
Yavaş inemiyor değil mi bu alet?
Yok ya, yavaş inmez bu ya.
Tam tarzım ya.
He, he. Tamam bu şekilde vallahi indik.
İndi mi? İndi vallahi.
Hoppa. Vallahi.
Sen bana güven ya.
Evet. Vay. Kıçı kaldıralım şöyle abi. Evet, kıçı kaldırıyoruz. Evet, fren yapıyoruz. Evet, Charlie'den terk. Evet, Charlie'den terk ediyoruz. Çalışmalar için çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar olsun.
Bir tanem iyi akşamlar. Yarın sabahtan uçuyorsun değil mi?
Bu tabi hocam 10'a kadar sortimiz var.
Beraberiz yani, Allah izin verirse.
İnşallah hocam senin gelecek yarın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun.
Evet, nasılsın bakalım?
Çok iyiyim ya.
Var mı sorun?
Hiçbir sorunum yok. Akşam için de uyuyayım mı bunu?
Ya demek. <laughs>
<laughs>
Levyeyi geride tut ama. Tut levyeyi.
Tamam.
Bu uçaklarda levyeyi geride tutuyoruz çünkü.
Bizim uçaklarda da.
Evet. Evet. Tabii buradaki taksi route'lar çok dar.
Evet fark ettim. One of the best olman lazım taksi yapmak için ya.
<laughs> Taksi yapıyorsa zaten uçabiliyorsun. <laughs>
<laughs> Ya iniş olmasa hava hareketleri yapılır da. <laughs> İniş zor ya.
Ha, bana yoksa yok mu? Yoksa yok diyorsun. Peki. Dur o zaman kamerayı bay bay demedik. Kamerayı bay bay de bakayım.
<laughs> Tamam bay bay.
Bay bay kamera. Bir sonraki uçuşa kadar.
Tamam evet bir sonraki uçuşa kadar.
Hadi bakalım.